CS 1.6'nın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar tekrardan merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bir haftadır bir video atamadım kanalı, farkındayım. Biraz yoğundum, dolayısıyla arkadaşlar YouTube'a da pek uğrayamadım. Ama bundan sonraki süreçte inşallah video atmaya başlayacağım. Şuradan bir çıksam. Ay tabancam batsın be. Uuu, uçan şat. Arkadaşlar görüşmeyeli, umarım sizler de iyisinizdir. Bu arada 640 çözünürlüğünde oynuyorum. Bu videoda bilginiz olsun, görüntüden de farkına varabilirsiniz. Haydi bakalım. Şunu fark ettim. Serverların çoğu boş. Niye öyle ben anlayamadım. Yani serverların 10 tane server varsa bunun 7'si boş arkadaşlar. Bugüne özel bir şey mi var, ne var ben bilmiyorum yani artık. Bayağı bir 7. Galiba çukur var. CT vardır. CT 1 düştü, yok düşmedi CT. Abi yalana gel ya. Hayatının yalanını attı. Yemin ediyorum bak. Gerçekten şanslıydı yani orada. Uzun kalabalık arkadaşlar. Bomba B'ye düşmüş. İşimiz biraz bir sakat yani. Son 40 saniye, süremiz de yok.
Çok bir şey yok yani. 24 hasar. Orta AWP 2-3 kişi tutuyor galiba. Biraz yavaş oynamamız lazım arkadaşlar. Server'da bayağı bir kalabalık. Güzel. Orta AWP 1 düştü. Bu C4 niye B'de ben anlamadım ya. Bak A'ya girdik. A boş. Şöyle yavaştan kaçalım. Güzel. Güzel. Arkadaşlar bu arada video atmadığım süre zarfında 1.6 oynamadım, girmedim oyuna. Dolayısıyla ısınma yok. Şu oyunun da sesi sanki biraz çok gibi. Şöyle biraz kısalım. Hem siz rahatsız olmayın hem de ben rahatsız olmayayım. Ayı mermine. Uzun var. Hop şöyle 2'yi. Gir kardeşim, korkak alıştırma. Gir bas direkt kur bombanı. El bizim. Oraya çok bakmayalım. Uzun da AWP var. Maazallah sıkıntı. Bak uzun geliyor gibi. Şöyle tarayacaksın ya. Hiç tek tek falan. Lan.
Tek tek falan atmaya gerek yok. Bas gitsin. Nereye giderse. VIP server ailesine de buradan selam olsun. Server gerçekten güzel yani. Oyunu oynadığımı hissediyorum abi. Öyle söyleyeyim. Temiz oyuncular var. Öyle hile falan yok yani, şimdiye kadar görmedim. Gayet güzel. Yeni oynamaya başlayan arkadaşlar da var. Eskiler de var tabii, izleyenlerden biliyorum. Yeni başlayanlara hem bir öğretici olsun. Radar kullanımı çok önemli biliyorsunuz. Hangi adamımız nerede gibisinden. Zaten kameradan da anlarsınız. Hani bir gözüm radarda mesela. Bu arada öldük. Çok dikkat isteyen bir oyun. Sürekli radara bakmanız gerekiyor. Hangi adamım nerede öldü gibi. Arkadaşlar bu arada taba çok bastığımı söyleyen oluyor bazen. Evet haklısınız. Taba çok basıyorum. Skor tablosuna çok basıyorum. O da şundan dolayı, oyunda kaç online oyuncu var. Hani kim ölmüş kim yaşıyor gibisinden onu kontrol ediyorum aslında. Tabi bazen hızlı bir şekilde basıp çektiğimde oluyor. O yüzden lan ya kardeşim bir yavaş tara ya. Bu nedir ya? Allah Allah. Mübarek. Burada video çekiyoruz. 24 hertim kaldı ya. Neyse biraz safe oynayalım. Bundan sonra daha az basacağım skor tablosuna. Hop şöyle. Uuu, o ne öyle ya. Kikican. VIP'den Kikican'a selam olsun buradan. Bıçağı çekmiş geliyordu böyle rahat rahat kimse yok diye. Ama bilmiyor biz vardık. Arkadaşlar 21'e 4 bir frağımız var şu anda. O 4 de nazarlık olsun. 2 haftadır falan video atamıyorum. Yoğunluktan dolayı iş güç şu bu oluyor biliyorsunuz. Tabii YouTube benim önceliğim. Yanlışlıkla kontrole bastım. Bayağı bir şey oldu orada, sarsıldı. Bir acele etmeyelim. Güzel. Arkaya bakıyor musun? Çok iyisin. Bak arkaya.
Vatandaş da seke seke geliyor. Son adam merdivendi galiba. Oysa yok. Güzel. 63 zarar. Yani biraz daha zorlasam belki bir kişi alacağım. 87 oldu. Şöyle bir HG atalım. Belki kapı arkası vardır diyecektim. Yok. Hadi. Burası biraz sakat arkadaşlar. Zorlamanın manası yok. Hani illa uzundan girmemiz gerekmiyor. Uzun açıldı. Düşürsem iyi olurdu. Güzel. Bir tane daha mı var lan? Yok. Tamam. Şöyle A boş yazalım. C4 bir B'ye gidiyor, bir A'ya geliyor. Bak adam. Bak vurmuşum ya. 87 atmışım. Ben de ufak bir şey gözüküyor. Yani adamın kafası galiba dedim. Bir sıkayım dedim de. Burası sıkıntı. Evet. VB atıyorlar ortadan. Ya abi çıldırırsın ya. Vallahi çıldırırsın ya.
Arkadaşlar şimdi bu ban olayları hakkında, TV hakkında konuşmak istiyorum biraz. Çünkü gerçekten şu benim yediğim ban beni gerçekten aşırı derecede sinirlendirdi. Hani hiçbir şekilde bir kişi için de ağzımı bozmak istemiyorum. Oyun bu sonuçta. Şurada 10 dakika bir hani keyfine giriyorum video çekmek için, biliyorsunuz video çekiyoruz, video atıyoruz. Sizler de severek izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Ama inanın oyun oynatmıyorlar arkadaşlar. Hiçbir şekilde oyun oynatmıyorlar. Ya şimdi ben de adminlik yaptım. Hani ben de birçok serverda adminlik yaptım. Ya şu banlayandan daha çok adminlik yapmışımdır arkadaşlar. Emin olun, inanın buna yani. Şimdi adminlik nasıl yapılır? Bak en başında buradan başlamak gerekiyor. Kardeşim bir adamdan örnek veriyorum. 3 kişi 5 kişi şikayetçi oldu. Aşağıdan yazıyor işte. Tabii o muhabbet oldu bunda da. Bu videoda da o muhabbet oldu. Kesinlikle karşıdan ya beni tanıyan ya da tanımayan, atışlarımdan işte kuşku eden birkaç kişi işte bunda hile var, TV alın falan muhabbeti yattı. Veyahut admin şüphelendi. Tamam mı? İlla şikayet olmasına gerek olmuyor. Admin de şüpheleniyor. Admin işte ya bu böyle oynuyor, işte bunda bir şey var kesin. Yoksa ben ne olayım muhabbeti seni kafasına göre spece çekiyor. Şimdi arkadaşlar bu adam beni spece geçip izledi mi? İzlemedi. Hayır, izlemedi yani. Önce ne yaparsın? Spece geçersin. Speç nedir? İzleyici listesidir bak. Bunu da belirteyim yani. İzleyici listesi. Oyunu bilmeyenler de izliyor illaki bu videoyu. İzleyici listesine geçer yetkili kişi, yetkili bey, bey diyeyim bakın bey, bey diye hitap edeyim. Yetkili bey oraya geçer. Bu oyuncuyu bir izler. Takar şunu bak kulaklıkla. Anladın mı? Ayak sesi duyuyor mu? Bir bakarsın ayak sesinin olduğu tarafa mı yöneliyor? Ayak sesi duymadan mı yöneliyor? Örnek veriyorum. Ya 2+1 ses sistemiyle bu oyun oynanmaz ki kardeşim. Öyle adminler de var. Şimdi konuşturacaksınız beni yani. Öyle admin de var. Adamın ağzında sigara. 2+1 hoparlörü koymuş şuraya. Yemin ediyorum bak ya. Ağzında sigara, ayağını uzatmış. Ha, bunda hile var. Banla. TV gel. Mesela. Kulaklık yok. Bir şey yok. Takarsın kulaklığı, bir dinlersin adamı. İzlersin önce bir. Bak şu tarafa yöneldi. Ses duyuyor. Ses duyarak oynuyor. Adam demek ki ses kasıyor. Bak +1. Örnek veriyorum. Böyle bir ban olabilir mi arkadaşlar ya? Lütfen ya. Hani vaktinizi de çalmak istemiyorum ama yanlış anlamayın. Kafasına göre adam ban atıyor ya. Bir de diyor ki videoda selam söyle diyor. Banlıyor bak dalga geçer gibi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya ben bir oyuncu olarak bu beni banlayan adamdan şikayetçiyim abi. Bu oyunda. Eğer ki bu server'ın yetkilileri bu videoyu izlerse kardeşim ben şikayetçiyim. Yani böyle bir adminlik yapılır mı arkadaşlar ya? Adamı izlersin, çağırırsın, biz de adminlik yaptık.
Çağırırsın. Bak ne dedim ben? Video bitsin geleyim dedim. Adam hiç beni ikinci şeyimi bile yazdırmadan banlıyor beni direkt. Bahanesi var çünkü. Direkt hani videom bitsin geleyim dedi. Banladı direkt. Hani olacak gibi değil ya. Yani gerçekten böyle bir oyun zevki bırakmıyorsunuz insanlarda arkadaşlar böyle yaparak. Şimdi ben işte bakın arkadaşlar ban yedim. O gördünüz mü falan çok iyi oynuyorum falan diye de duyar kasmak istemiyorum. Çünkü ben artık ban yemek istemiyorum kardeşim ya. Şurada 5 dakika 10 dakika oturuyorum, şurada oyun zevkim kalmıyor ya. TV çağırıyorsun 5 dakika sonra. Lan kardeşim bir gir spece, bir izle, bir bak bu adam nasıl oynuyor. Oynuyor mu? Hani İzlemiyorsun da ya. İzlemiyorsun. İzlemiyorsun ki. Ben admini öldürdüğüm için böyle ban yiyorum. Admini vurduğum için. Eminim bundan yiyorum. Bunun başka bir hiçbir şekilde şey yok. Bakın server'a hiçbir şekilde ben kabahat bulmuyorum. En başında da videoda söyledim. Video içerisinde de söylerim. Koyarım herhalde orayı. Server gerçekten güzel. Dolu dolu dedim. Bunu yapan bir şahıs arkadaşlar yani. Bu bana atan bir şahıs. Tamam mı? Ego tatmini. Adminliği almış. Kardeşim ben de alırım 20 lira aylık adminlik. 30 lira. Ben de alırım. Yıllık alayım 500 lira göndereyim. Hiç önemli değil. Ben de alayım. Yapmayı bilmen gerekiyor. Öğrenmen gerekiyor. Yapman gereken bu yani. Adminliği ben de alayım. Kafama göre banlayayım o zaman. Böyle bir muhabbet var mı ya? Arkadaşlar konuyu çok uzatmak istemiyorum bu ban muhabbetinden. Yani detaylı bir açıklamaya girdim. Açıklama da yaptım. Normalde yapmam. İnanın gerçekten çok sinirlendim. Bu ban konusunu ağzımı da bozacaktım. Zor tuttum kendimi. Video güzel miydi? Bence çok güzeldi video ama hoş olmadı gerçekten. Çok sinirlendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.